Evet.
Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kalbinde zerre kadar kibir olan kimse cennete giremez.
Cennete giremez. Zerre ne demek? Küçücük, gözle görülmez şey demek. Yani mikroskobik bir küçüklükte küçücük bir kibir. Kibir neydi? Öbür insanı hor görüyorsun, kendini üstün görüyorsun. Beyaz derili, gözleri şöyle, burnu böyle. İşte aynaya baktığında kendini çift insan kadar görüyor güzellikte. Bunlar hep kibir işaretleri. Mümin insan bu noktayı zerre kadar, yani küçücük bir oranda bile kalbinde taşıyorsa cennete girmez. Büyük bir tehdit bu. Peki hani mümin hep cennete girecekti? Bunun bedelini ödemeden, bu kirden kurtulmadan cennete girmez. Peki bunu nasıl bedel ödettiriliyor ahirette? Cehennem. Neuzubillahi Teala. Tabi Allahu Teala bir sebeple mağfiret ederse başka bir şey. Bunun üzerine bir sahabi,
Sahabinin biri, insan elbise ve ayakkabısının güzel olmasını arzu eder deyince,
bak bu çok güzel bir soru. Neyi konuşuyoruz? Öbür insanı hor gördün mü kibir bu diyoruz. Sahabiler, Allah onlardan razı olsun, edeplerini koruyup ama ya Resulallah diye sorular soruyorlar. Bunlardan biri, ya Resulallah ben isterim ki elbisem tertemiz olsun. Siz buyurdunuz ki kibir cennete engel. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne cevap verecek bakalım.
Allah güzeldir, güzeli sever. Kibirse hakkı kabul etmemek ve insanları küçümsemektir.
Sorun benim güzel elbise giymemde değil. Sorun nerede? Benim onun elbisesi yırtık diye onu küçük görmemde. Benim mesela işte jip deniyor değil mi böyle lüks arabalara? Helalinden jip binmemde bir sakınca var mı? Yok. Peki sakıncalı ne? Öbür Müslümanın arabası eski diye bizim otoparka ne sokuyorsun bunu ya, bizim jipin forsunu kaçırıyorsun diyorlar yani. Haram olan bu. Nimetler çok diye bir sorun olmuyor. O çok olan nimeti az nimet olanla karşılaştırıyor şeytan ve karşındakine sana karşı küçüklük gösteriyor. Onu küçülten bir aynada görüyorsun adeta. Yoksa Müslüman ciddi bir şekilde büyük bir plazada oturabilir. Özel bir villada oturabilir. Ama mesela ailece komşulara ziyarete gidelim mi dendiğinde, ya kenarında ahır olan bir evde oturuyor onlar, bizim orada ne işimiz var dediğin an bittin. Ya da bu tavrı gösterdiğin zaman, dille söylemiyorsun belki ama içinde de ne işimiz var orada diyorsun. Mesela çok basit bir örnek daha ama halk içinden bir örnek.
Şimdi kız istemeye gidiliyor. Hemen kim bunlar diye bakılıyor. Dairesi yok. Memur değil. Zengin bir atölyede çalışmıyor. Gelmişler kızımızı istiyorlar. Ne diyorlar? Bizim ailemize denk değil o aile diyorlar. İmanda denk değiliz deyince doğru mu bu söz? Doğru. İnsanlıkta denk değiliz dese, onlar ırkçı. Adem Aleyhisselam'ın her çocuğunu Adem'in çocuğu kabul etmiyor. Irkçı, ırkçılık insanlık suçu. Bunu dese doğru mu? Doğru. Nerede denk değiliz? Arabalarda. Biz jip kullanıyoruz, onlar yerli eski bir araba kullanıyorlar. Kibir bu işte. Dolayısıyla kimin kalbinde zerre miktarı bu kadar kibir varsa cenneti engelliyor. Ama şu sonucu çıkaramıyoruz buradan. Çıkarmamamız gerekiyor. Onların arabası fakir arabası ise biz de fakir arabası alacağız. Öyle şey yok canım. Helalinden, zekatını verdikten sonra, vergini ödedikten sonra araba Allah sana verdiyse helikopter al, bırak arabayı. Özel uçağın olsun. Suç değil, günah değil bunlar. Onlar trenle gidiyor diye insanı hor görmek zalimlik, yanlış bir şey.